Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehma ve edeba ve ehlikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. أُولَٰئِكَ يُجْزَوْنَ الْغُرْفَةَ بِمَا صَبَرُوا وَيُلَقَّوْنَ ف۪يهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا خَالِد۪ينَ ف۪يهَا حَسُنَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا. قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَكُمْ لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ فَقَدْ كَذَّبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا. İlâ sadakallahul azim. Cemaat-i Müslümin, Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Gerçekten büyük bir nimet içerisindeyiz. Bak, belki çoklarını çağırıyorsunuz. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza söylüyorsunuz, biz de söylüyoruz. Gelmek nasip olmuyor. Acayip bir şey. Ya gelemiyorsun kardeşim, şimdi canlı veriyoruz. Az yani bir şey olduğumuzdan değil de şurada okunan ayeti celileden bir ayet bile olsa Allah'ın kelamı değil mi? Bir ayet bir tarafa yedi kat gökler ve yerler bir teraziye konsa hangisi ağır gelir? Cennet cehennem içerisinde olmak üzere yedi kat gökler, arş, kürsü hepsi bir yere konsa, bir ayeti kerimede bir terazinin öbür kefesine konsa hangisi ağır gelir? Bir ayeti celile ağır gelir değil mi? Şimdi burada bir ayeti celileyi dinlemek kadar büyük bir nimet var mı? Kardeşim gir internetten bari seyret hiç olmazsa. Canlı seyret, gelemiyorsun, üşeniyorsun, ağır geliyor, nefsin ağır basıyor falan. Aslında buradaki ilim meclisinde bulunmanın kıymeti çok büyüktür.
Üç kişi diyor hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Böyle sohbet meclisi dolmuş. Bir kişi geldi, yer bulamıyor girecek. Araya böyle kendini zorlaya zorlaya sıkıştı, araya oturdu. Arkadan bir tanesi daha geldi. O da böyle baktı, yerler dolu, kimseye rahatsızlık vermemek için şöyle kenarda bir yere büzüldü oturdu böyle. Kapı ağzında bir yere. Bir tanesi de geldi. Baktı, geldi kapıdan böyle. Kapıya gelmiş ama görüyor musun? Şimdi hiç gelen yok. Gelmiyor böyle adam ya. Kapıya gelmiş ama. Gelmiş, bakmış içeriye. Şöyle baktı kalabalık, geri döndü gitti. Size haber vereyim mi dedi üçünün durumunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ver ya Resulallah. Nedir onların durumu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o birinci gelen var ya, hani böyle sıkıştı, açın arayı biraz da böyle zorlaya zorlaya, hani camide bazen saflar sıkışık olduğu zaman yapıyoruz ya. Sıkıştırdı, sıkıştırdı, araya oturdu. Bu var ya bu, sanki Allah ona böyle hani teşbihat alır, Allah Teala onu sanki böyle kucakladı diyor yani. Allah onu sanki böyle kucakladı. Allah'ın eli kolu yok. Böyle anlamayalım mevzuyu. Çok razı oldu demek yani. Çok memnun oldu Allah Celle Celaluhu. İlim meclisine girmek için bu kadar gayret göstermesinden memnun oldu Allah Hazretleri. Hoşnut oldu. İkincisi geldi dedi ya, rahatsız etmemek için böyle kenara bir yere oturdu. O milletten haya etti rahatsız etmemek için. Allah da ondan haya etti buyurdu. Allah Allah. Üçüncüsü geldi ya, kapıdan böyle baktı da kalabalık diye dönüp gitti. Ne dedi biliyor musunuz? O zikir meclisinden, ilim meclisinden yüz çevirdi gitti. Allah da ondan yüz çevirdi. Bu kapıya gelip de kalabalık diye dönüp gidenin durumu. Ya buraya hiç uğramayan hali ne olacak ya Rabbel Alemin. Allah hayırla ıslah eylesin inşallah.
Amin.
Ne kadar büyük nimet içerisindeyiz, anladık mı şimdi? Elhamdülillah. Allah bunu böyle yakın bir imanla anlamaya muvaffak eylesin inşallah. Görür gibi anlamaya muvaffak eylesin inşallah. Yani gerçekten yani o tuşa basıp da bir tık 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 girip de bunu seyretmekten bile aciz kalıyor. Demek ki nasip. Yani nasip derken Allah Teala ona nasip ediyor, etmiyor da bize ediyor, öyle değil. Cüz'i iradesini bu yönde kullanmayı hiç düşünmüyor. Dün bir yere gittik, bizim kartlar o kitaplardan verdik. Yok dedi, o kalsın, başka birisine benim işim olmaz dedi. Ne demek istiyor? Ben yerimi yani düşünmüyorum, cennet, cehennem. Ahiret inancım yok, ha cehenneme gitmişim, ha cennete gitmişim. Ben bunu düşünmüyorum diyor yani. Benim işim olmaz. Allah muhafaza buyursun. Allah Teala sizleri edepli yaşamaya muvaffak eylesin inşallah Teala.